Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir ara öğün tarifi yapacağız arkadaşlar. Kilo alamayan arkadaşlar için tekrardan bu öğün. Öncelikle malzemelerim badem, yulaf, bal, muz ve sulandırması için de süt kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir detay göstereyim size. Bademler tuzlu satılıyor arkadaşlar. Tuzsuz satılmayan var mı bilmiyorum. Tuzlu satıldığı için de arkadaşlar bunları buzlu şöyle bir kaseye koyup içine de soğuk su ekleyerek onun tuzunu atın. Soğuk olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunu süzdüreceğiz. Süzdürme bölümünü geçip hemen tekrardan şeye geçiyoruz arkadaşlar, tarifimizi. Zaten çok kolay bir tarif. Dediğim gibi bu kilo alamayan arkadaşlar içindir. Kilo alamıyorsanız kesinlikle uygulayın. Evet, ben buzunu süzdürdüm arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bunları döküyoruz. Artık neyle yapacaksanız. Ben bu boyutlarda bir şeyi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi tuzları süzüldü. Gayet şu an temiz. Ardından siz 100 gram yulaf kullanırsınız. Ben yulaf çok kullanmıyorum arkadaşlar. Yani şu kadar az bir miktarda yulaf kullanıyorum. Bunu da üstüne döküyorsunuz. Gerçekten spor öncesi de yerseniz eğer güzel bir enerji veriyor size. Daha sonra 2 tane muzum var. Bunları doğramaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, muzlarımızı da bu şekilde dilimledik. Bunları bu şekilde atıyorum arkadaşlar. İçine direkt atın. 2 tane muz kullanıyorum ben. Yani bunu ölçüyle falan yapmanıza gerek yok. Bol bol atın arkadaşlar. Sonra bal kısmına geçelim. Balı 2 tatlı kaşığı kullanıyoruz. Çok fazlası şeker oluyor arkadaşlar. Zaten orijinal bal olmadığı için şu an. Ama tat açısından şöyle şu bir, şöyle yakınlaştıralım. Bunu sabah kahvaltıda da yiyebilirsiniz. Problem olmaz. Şöyle ikinci kaşığımızı da koyduk. Şu şekilde. Çok güzel bir görüntüsü oldu zaten şu an. Karıştırmanıza falan hiç gerek yok. Direkt üzerine şimdi sütü ekliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sütümüzü açalım. Sütü fazla abartmadan döküyoruz. Yani şu şekilde.
Biraz daha şöyle. Bu yeterli arkadaşlar. Süt. Öğünümüz tamamdır. Bunu ara öğünlerde yiyebilirsiniz. Gerçekten çok kilo aldırıyor. Yani bununla gerçekten sağlam bir kilo alabilirsiniz. İdman öncesi yiyebilirsiniz. Enerji verir. Onun dışında zaten içinde yazanlar, yani alta yazacağım içindekileri. Böyle bir öğün arkadaşlar. Afiyet olsun diyorum. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.